Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sınıf arkadaşımın bana hediye ettiklerini açıyoruz. Böyle bir paket var arkadaşlar. Üstü böyle, arkası da böyle. Burada bir sticker var, Hello Kitty'li. Hemen açalım. Çok güzel bu sticker'ı. Notebook'uma yapıştıracağım elbette ki. Evet, ASMR. Evet, ilk önce şöyle bakalım içinde acaba ne var. Labubu. Arkadaşlar, Labubu. Labubu squishy yapmış bana. Çok güzel, çok yumuşak. Hem de pembe bak. Bakın arkadaşlar, çok yumuşak. Şimdi şöyle bir bakalım, başka neyimiz var bakalım. Sanrio kartı. Sanrio kartı arkadaşlar, hem de Snow. Ben Snow hastasıyım. Burada neyimiz varmış? Bir bakalım. Bir tane arkadaşlar böyle renkli kağıtlardan var. Böyle yapışkan arkası. Bir pembe, bir de sarı. Böyle kelebekli bir tane sticker'ımız var. Sonra Olaf sticker'ı. Olaf. Ondan sonra çıkartmıyorum. Elsa'lı sticker. Olaf'ın yanına Elsa elbette ki gider. Ay işte arkadaşlar, böyle Elsa'lı sticker'ımız. Başka böyle bana hediye ettiğim mıncıklardan vermiş bir bilezik. Bakın arkadaşlar. Üstünde de benim harfim yazıyor. Benim de kendisinin baş harfi ne? Bakın çok güzel. Eminim ki bunu takacağım ya. Güzel. Başka. Burada bir kelebek var. Sonra da bir tane de Labubu. Evet arkadaşlar, bu kadar da bizim yaptıklarımız. Şimdi onların hepsini teker teker içine koyuyoruz. Hadi başlayalım. İlk önce kağıtlar.
Götürsün şey, buradan da götürsün işte. Derslerimi yazsana.
Evet arkadaşlar, ilk önce kağıtlarımızı koyuyorum.
Evet. Sonra bu saniye kartını koyuyorum. Arkası böyle. Önde böyle. Bakın arkadaşlar. Sanyo.
Hə. Elə bilməsin.
Mən məktəbdə eləmişdim. İngilis dilində keçən dünənin mən artıq
Sana duxu vurub sənə? Hə.
gəlmiş.
Niyə səndən duxu gəlir?
Gəlmir.
Yalan danışma, duxu gəlir.
Sinif yoldaşımın duxusunu vurmuşdu.
Mən deyirəm axı qəribə duxu.
Amma məktəb formasına vurmuşum.
Nə üçün yalan danışırsan axı?
Da sonra Gəlir.
Hadi gəlir də. Nə, duxu Hə.
Evet, böyle bir gibi stickerimiz vardı. Onu koyuyoruz.
Nə bu?
Hı.
Qəşəng ağ futbolka köynəklər qəşəng gətiriblər.
Elə bu götürürəm.
Yumşaqdırlar.
Gələn vurmuşam, bu köynəyi vurmamışam. Sonra evə gələndən bəri sənə duxu gəlir.
Evet, şöyle Olaf'la stickerımız arkadaşlar. En son arkadaşlar bunun hepsini size göstereceğim. Girmiyor. Oh, girdim. Şimdi Elsa stickerımız. Elsa.
Bundan oldu, dərslər oldu.
Yazdım. Demiştim ki, mən də şey, onda oxuyur ki, mən də səhv edirəm. İngilis dilindən qorxuyorum elədim.
Şöyle kelebek ve labubu. Ah. İşte. O labubu kelebek. Şimdi bile hayır. Şimdi labubu. Pembe labubumuz. Labubu. Evet. Koyduk. Şimdi de şahane bileziğimiz.